Evet, burada camın mercek etkisini görüyoruz. Ormanlara atılan camlar mercek etkisiyle orman yangınlarına sebep oluyor. Özellikle siyaha boyadığımız bölümü ha, çekmiyormuş. Siyaha boyadığımız bölümü görüyorsunuz arkadaşlar. Duman çıkıyor. Odağı daha da yaklaştırdığımızda yanma etkisi gördüğünüz gibi arkadaşlar çok artıyor. Siyaha boyadığımız kağıt mendili hemen yakmaya başladı. Bayağı duman tütüyor. Beyaz tarafa yaptığımızda arkadaşlar beyaz taraf yanmayacağını göreceğiz. Beyaz tarafa tutalım. Çünkü beyaz ışığı yansıtıcı, yansıtıcı özelliği varken siyahın ışığı çekici özelliği vardır. O yüzden de beyaz tarafta aynı mercek yakma etkisini yapmıyor. Siyah tarafa attığımızda arkadaşlar daha çok etki yapıyor. Bakın beyaz taraf yanmıyor. Siyah tarafa geçelim. Siyah tarafa geçtiğimizde kağıdın siyahla boyadığımız tarafı hemen duman tütmeye başlıyor. Merceği biraz daha odaklayalım. İnce hale getirelim. Evet, kenarlarda gezdirdiğimiz an mercek çok az bir güneş bile olsa hemen yakıyor arkadaşlar. Evet, buradan da çıkan dumanı net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen duman başlıyor arkadaşlar. Şu şekilde de gösterebiliriz yanan yerleri. Kağıdımızı alıp şu şekilde de yanan yerleri gösterebiliriz. Bayağı bir alanın mercek tarafından yakıldığını görebiliriz.